Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Size kötü bir haberle karşınızdayım. Ee, şey Atakan Soylu kanalımızı ben bırakmak istiyorum. Yani. Bırakmak değil de. Yani iki kanal birden çok zor oluyor. Gerçekten çok zor oluyor. O yüzden ben Atakan Soylu kanalını kapatmak istiyorum. Ya kapatmak değil de arada sırada ona da bir video atacağım ama offline olacak. Yani çok video atmayacağım o kadar. Arada bir boom beach falan atarım. mister Atakan kanalıma ise hmm, e, şey ona bayağı yöneleceğim ve ilerleyeceğimizi düşünüyorum. En az bir yüz bini görmeyi umut ediyorum yani. O kadar uğraştım. Onu da bari esirgemeyin like'larınızı ve abone olmayı. Bu kanalıma abone olmayı, yani çok abone falan gelirse o zaman uğraşabilirim. Hem de like'lar falan. Bir like patlaması yapın da geri dönüşelim. Geri dönelim. Ama dönersem bir ay bir ay sonra falan dönerim büyük ihtimal. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Atakan Soylu kanalıma abone olmayı unutmayın. Karta koyarım ben. Görüşmek üzere, bay bay.